Merhabalar kıymetli arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve keyifler de yerindedir. Bizler de iyi olmaya gayret gösteriyoruz. Bakalım bugünkü su falınızda beni izleyen arkadaşlarımı neler bekliyor olacak? İnşallah güzellikler sizleri bulsun. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Ve tabii ki arkadaşlarım kolektife niyet ediyoruz. İzleyen bütün arkadaşlarım lütfen kendinize sadece uyumlu bulduklarınızı kabul edin. Uymayanları da evrene gönderin. Ve özel fal baktırmak isteyen arkadaşlarım Instagram hesabını hemen açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan bana ulaşıp randevu alabilirsiniz. Hepinize çok güzel bir gün diliyorum arkadaşlarım. Hadi bakalım niyetinize olsun İnşallah güzellikler getirsin ve niyetime de abone olan, beğenen, yorum atan arkadaşlarımı dahil ederek hemen su falınıza değinmek istiyorum arkadaşlarım. Burada bir manevi yolculuk var arkadaşlar. Sanki bir veda zamanının geldiğini söylüyor. Yani sizi engellemiş olan duygusal durumlar olduğunu görüyorum. Ve bundan dolayı artık bunlara veda etmenizin zamanı gelmiş. Yani duygusal açıdan şu anda kiminle alakalı ne düşünüyorsanız bunlara artık bir veda etmeniz gerekiyor. Bu tamamen sizin geçmişinizle alakalı olduğunu söyleyebilirim. İkili ilişkilerinizle alakalı. Hala kalbinizin bir köşesindeyse artık bu duygulardan uzaklaşmalı ve bunlara veda etmeniz gerektiğini söylüyor. Şimdi bundan dolayı çok kısa bir süre öncesine kadar fiziksel olarak da kendinizi oldukça ihmal etmişsiniz. Tabii ki yaşadığınız hayal kırıklıklarından dolayı enerjiniz farklı bir yöne gitmiş olabilir. Ama siz şunu yapın, ihtiyacınızın farkına varıp evet yönünüzü değiştirmişsiniz. Ama sizin şu anda bulunduğunuz ortamda eğer bu vedayı gerçekleştirirseniz bir ferahlık var arkadaşlar bulunduğunuz mekanda. Tabii ki sosyal ortamınızda, aile hayatınızda ya da iş hayatınızda bir ferahlık olacağı anlamına geliyor. Ama yeter ki güzel vedalaşmayı bilin. Yani artık onu kalbinizde taşımayın. Çünkü üstünden çok sular geçmiş, çok sular akmış. Bazı noktada da güle güle demesini bilmelisiniz arkadaşlarım. Şimdi burada hayatınıza yeni bir yön vermek istediğiniz dönemdesiniz. Bu dönemde kendi iç sesinizi gerçekten dinliyor olabilirsiniz. Tabii ki çok da radikal kararlar almak hele ki bu dönemde ne kadar doğru o da tartışılır arkadaşlarım. Kendi içinizde yaptığınız bu keşif sonucunda ne istediğinizi bildiğiniz için kendinizi daha güvende hissediyor olabilirsiniz.
Çok pardon. Şimdi bu tabii ki ilişkinizle alakalı planlar, hayaller sizi oldukça mutlu ediyor ve zamanın nasıl geçtiğini anlamıyorsunuz. Tabii ki çevrenizdeki kişiler sizdeki düşünsel değişimin farkındalar. Hayatınızın tabii ki her alanında olgun kararlar alıyorsunuz ve bunları uyguluyorsunuz. Aslında yaşınızın çok da dışında hareketler yapıyorsunuz. Kendinizle bir taraftan hesaplaşırken oldukça acımasızsınız. Fakat bunun sizi ben güçlendirdiğini düşünüyorum. Yani hep etrafınızdaki kişileri eleştirmiyorsunuz. Yeri geldiği zaman da siz kendinizle eleştirmesini çok iyi biliyorsunuz arkadaşlarım. Evet, hayatınızda son günlerde, son dönemde ters giden, özellikle maddi parasal açıdan baktığımda birçok ters giden şey var. Şans oyunları oynuyorsunuz. Maalesef ki olmuyor. Yani şu önümüzdeki 4-5 ay en az şu şans oyunlarından uzak durmanızı tavsiye ediyorum ve burada gördüğüm kadarıyla çok riskli arkadaşlarım. Yani hem erkek takipçilerim hem kadın takipçilerim, bunu şimdiden söyleyelim. Yoksa boşu boşunuza paranızı kaptırmayın diyorum arkadaşlarım. Şimdi burada hamle yapsanız kazanabilecekken hareket dahi etmeyeceğinizi anlatıyor falınız. Karşımızda gerçekten bu defa sizin gelecekle alakalı ters giden şeylerin daha birkaç ay süreceği, özellikle maddi ve parasal açıdan arkadaşlarım. Şimdi tabii ki özel hayatınızla başlamak istiyorum. Önünüze öyle bir fırsat gelecek ki sevdiğiniz insanın size yakınlaşması, hatta düğümlerin çözülmesi ve aşk hayatınızın gerçekten rayına girmesi için belki bir sözünüz, belki bir bakışınız yetecek gibi duruyor. Yani bazı şeylere dünden razı ve hazır durumda olduğunuzu görebiliyorum. Hem siz hem de karşı taraf. Peki o noktada bunu biliyor ya da anlıyor olduğunuz halde neden gerekli adımı atmıyorsunuz ya da karşı taraf neden gerekli adımı atmıyor? Bence sizde bir sabırsızlık var. Yani her şeyin bir an önce olmasını istiyorsunuz. Tam da bu dönem kafanızın karışık olduğu bir döneme denk geldi. Yani ne istediğinizden tam emin olmadığınızı söylüyor. Maddi durumunuzla alakalı büyük bir felaket haberiniz yok arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Hani çok büyük kayıplar, işte şu kadar kaybettim, bu kadar, bunlar yok. Fakat orada bir dikkatsizlik hali içerisinde olabilirsiniz. Karşınıza çıkacak olan fırsatları değerlendirirken lütfen riskleriyle birlikte değerlendirin. Yani sakın bunu göz ardı etmeyin. Eğer kazanmak istiyorsanız zaten göz ardı etmemeniz gerekiyor. Yani her şeye atlayıp da bazı şeyler için de bence risk almayın derim arkadaşlarım. Çünkü bunu neden söylüyorum? Eğer risk alırsanız bu sizin için maddi açıdan daha büyük sonuçlar doğuracak gibi duruyor. En azından bunu net bir şekilde Söyleyebilmeliyim arkadaşlar. Şimdi burada yani bir hareketlenme var. Bu kalbinizin hareketlenmesi mi yoksa vücudunuzun mu bilemiyorum ama bazı böyle pıtır pıtır olmuş sanki arkadaşlar. Alacağınız haberler, vereceğiniz haberler ve bunlara hep bağlantılı insanlar çıkmış. Sanki birbirini takip ediyor ve zincirleme gidiyormuş gibi. Fakat çok mükemmelliyetçisiniz arkadaşlar. Ve bu böyle olmanız açısından sağlıklı düşünmenize bence engel oluyor. Tabii ki siz bu zamana kadar epeyce darlık ve sıkıntı çektiniz. Gönlünüz ve kalbiniz hiçbir zaman öyle ya da böyle tatmin edilmedi. Ancak artık sevinç, mutluluk ve saadete kavuşmanızın zamanının geldiğini söylüyor falınız. Eğer evlenme niyetinde iseniz, muradınızla alakalı bir kadın tarafından atılacak adımlar var. Eğer maddi durumunuzun artmasını istiyorsanız bu dileğiniz de yerine gelecek. Fakat bunun için aklınızı iyi kullanıp zamanını iyi ayarlamanız gerekiyor. Şimdi burada bir yolculuk gözüküyor ama bu gideceğiniz yolda siz bir kişiden iyilik göreceksiniz. Özellikle işiniz, konumunuz ve kariyeriniz açısından. Özellikle bugünlerde gurbete gidecek olan birisi var mı bilmiyorum yakınlarınızdan. Eğer gurbete gidecek olan birisi varsa bu kişinin yolu tamamen açık arkadaşlarım. Herhangi bir engeli ya da ona işte engel olabilecek kişi ya da kişiler yok. Eğer gitmek istiyorsa gidecek, zaten gidip geldiği gözüküyor. O yüzden yolu tamamen açık çıkmış şu an itibariyle. Evet, bir kere çok arkadaş canlısınız. Çevrenizde bundan pozitif etkileniyor. Aynı sizin gibi. Ama hayatınız etrafınızdaki insanlar gibi sürekli bir mücadele içinde geçiyor. Tabii ki bu bir süre daha devam edecek. Fakat falınız geleceğinizle alakalı sadece bu sıkıntılı dönemleri atlattıktan sonra bir gün istediklerinizi mutlaka elde edeceğinizi söylüyor. Yani bunu unutmayın. Bir gün mutlaka istediğiniz şeyleri elde edeceğinizi müjdeliyor. Ve bu yolların aslında uzun yola gidecek olan kişiler dışında irili ufaklı bir sürü yolunuz var. Artık şu sıralar seyahate giderken iki defa düşünün. Özellikle kimle gidiyorsanız iki defa düşünün. Yani yarı yolda sizi bırakabilirler arkadaşlarım. Ve burada ummadığınız ve beklemediğiniz bir yerden bir hediye alacaksınız. Tabii ki doğum günü olan arkadaşlarım var mı bilemiyorum. Ya da istediğiniz bir şeyi bir sevgiliniz ya da eşiniz ya da nişanlınız alıyor olabilir. Bu hediye oldukça sevineceksiniz. Yalnız bu günleri atlattıktan sonra, bu hafta sonundan sonra hafif bir hastalığa yakalanabilirsiniz. Ve bu hastalık aslında Hayatın ne kadar önemli olduğunu ve günlük hayatınızda hani o koşuşturmadan bazen yeri geliyor şikayet ediyorsunuz ya, ne kadar önemli olduğunu onu bile özleyeceksiniz. Belki bir hafta kılınızı kıpırdatacak haliniz kalmayacak. Artık tabii ki korona mıdır yoksa normal gribal enfeksiyon mudur bilemiyorum. Ama küçük bir hastalık, hafif bir hastalık geçireceksiniz. İnşallah ki kısa zamanda iyileşirsiniz diyorum arkadaşlarım. Ayrıca sevdiğiniz kişilerle alakalı bazı korkularınız var. Yani onların bir gün gideceği ya da sizi bırakacakları ve bunları düşündükçe ben siz kesinlikle psikolojinizi bozmayın arkadaşlar. Sevdiğiniz kişiler sağ olsun, var olsun, sağlıklı olsun, sizin yanınızda olsun. Böyle düşünürseniz vallahi psikolojiniz bozulur. O yüzden böyle şeyleri düşünmeyin arkadaşlarım. Her zaman iyi düşünün, iyi şeyler olsun. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.